Başlıyorum. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Enes.
Benim adım Mustafa.
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bu arada ilk videomuz. O yüzden biraz heyecanlıyız.
Çok heyecanlıyız. Ve bu arada kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın.
Kusura bakmayın.
Ve tüm bildirimleri açın.
İşte arkadaşlar sesimiz geliyor.
Yani korkuyoruz biraz yani diye.
Hadi başlayalım.
Ne şey yapsana.
Direkt oyuna başlayalım isterseniz.
Evet ya, ödül avı yapsana, görevim var da.
Ödül avı değil de bu daha iyi.
Şu büyük kutuyu açacağız o yüzden. Tamam mı? Onu da Shelly seçelim.
Ne alsam?
Gördüğünüz gibi Shelly'm 21 rütbe.
Bu alayım bari.
Bu Enes 21 rütbeyi Enes'le kastım.
Mustafa'yı 5000 yapmaya, ay 5000 diyorum.
15.500, 15.500.
15.500 yapmaya çalışıyoruz.
Yani ben bile zor oynuyorum yani. Çok gıcık oluyor. Yani biraz sinirlerimi bozduğu bazı karakterler.
Ne kolay öldüm ben de. <laughs>
<laughs> Ben de sorma.
İnternet çekmedi gördünüz.
Evet, şu an internetimden veriyor. Ulan internet beni sinirlendirme.
İnternet.
Boom, sen bir geber. Sen de bir geber.
Lan bana niye herkes tek atıyor ya?
Ay ya Sprout. Allah'ım Sprout'a bak ya. Ne gıcık mısın sen? Koru beni.
Evet ya, Sprout çok gıcık.
Şey ben tam topu götürürken. Oha Frank'a bak. Mama boş boşuna ulti kullandım.
Tamam yenildik. Orası kesin.
Yani biz böyle oynamıyoruz normalde.
Şu an
Heyecandan mı? Bir şeyden mi oynayamıyoruz şu an? Bence heyecandan hani.
ya yine yenildik.
Oo atamadım. <laughs>
Arkadaşlar bu arada oyun öneriniz varsa yorumlara yazın.
Yorumlara yazın.
Biz bakarız yorumlara.
Şimdi ben ne seçsem? Ben Brock seçeceğim.
Bu arada arkadaşlar kulübümüze niye diyeceğim de bu ne ya?
En kulübümüze Gamers Baba.
Hep Domar 753.
22. Enes bunlara Tomar 753 şu ikinci benim hesabım, onları atsana diye. Leonard o da yengemin hesabı, orada katıldı.
Tamam.
Değil mi Tomar 753'ü? Arkadaşlar bu arada buraya geldiğiniz zaman kupa kasın.
Tamam. Bakasın değil.
Bayağı bir kupa kasın ki bu kulübü biz dünya sıralamasında veya yerele geçmek istiyoruz.
Hadi. Hazır ver. <laughs> Hazır veremiyor.
Ben çıkıp tekrar girecektim de.
Bu arada arkadaşlar Mustafa şu an yanımda, evine gittiğinde.
Yani
Bu arada korona var, evinizden çıkmayın ha.
<laughs> biz sadece misafirlik olarak geldik.
Aman ha.
Sakın koronalı evden çıkma. Oha o kim lan?
Ben Mortis, ben senin.
Mortis. <laughs> Ben de diyorum kim beni aldı?
<laughs> Lan ya topu alamıyorum, görüyorsun. Yok, kendim almak istemedim.
Niye bana attın? <laughs>
Ye. Canım çekmiştir.
Ya.
Bana ver, bana. Bana ver.
Böyle ulti kullandım.
Ver ver.
<laughs> Atılmadı bende ya. Vallahi az önce atılmadı. Hadi. Bu kimin Nike'si?
Cristiano Ronaldo.
Birazcık yaralı. Hadi bakalım.
Televizyonumuz.
<laughs> Şarkı söyledim.
Şey, YouTuber'lar diyor.
İşte şarkı.
Televizyon.
İhtiyacım yok. Hiç yok. Şarkı söylemek canım çok benim.
Yes.
Oo.
Çok basit.
Baya basit hem de. <laughs> Basitten ötesiydi.
Hemen geç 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 geç.
Geçelim. İşte.
Direkt geç. Hiç. Direkt. Bir daha hadi gel.
Evet şey sonra harita bir kere ben haritalarımı da göstereyim arkadaşlara. Belki beğenilecekler mi?
Onu başka bir bölümde göster.
Tamam.
Harita bölümü diye bir şey yaparız.
Veya Enes'le beraber biz yaparız haritayı. O haritayla oynarız. Çok güzel bir harita yapmaya çalışacağız. Neyse ben de niye geç atıyor onu anlamadım.
Bende de. Şu an internet çekmiyor.
Ya bir şey dondu. Oyun dondu bence. Oyun biraz hata veriyor. Deli oldu oyun.
Yenildik ya.
Nita tutarsın onu, tutamazsan sana.
Oha, adamların şeye bak, Colette var. Surge var. Bir de Mortis. Tamam, tam kadro. Tam kadroyla gelmişler adamlar.
Öl lan.
Gelin kavga var demişler. Adamlar da seve seve gelmiş.
Şuraları bir açalım biz. Şuraları bir açalım.
Ya zaten şu Nita da o gibi dolaşıyor.
Bir internet çekmiyor fazla. Hadi Nita. O kadar etrafı açtım. Boş boşuna ulti de kullandım.
Tamam abi ver, ben kendim atarım kaleme. Siz seçiyorum.
Kalemize kendimiz atamıyoruz ki.
Hadi be. Atacak.
<laughs> Öyle bir şey yok. O oyunda güncellemede öyle geldi.
E ben atarım yine de bak. Ver onu bana. Ver. Atamaz lan.
Atamıyoruz.
Lan kendi kaleme atarım ben.
<laughs> Deneme boş boşuna. <laughs>
Ben ne yaparım? Boş insanlar.
Şimdi bak.
Benim.
Aha Enes bak hızlı oldu.
<laughs>
Hızlanmaya başladı artık bende.
Hop. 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 Ver bana. Ver. Lan salak. Ya versene.
Lan bana niye verdin? Ben ne yapayım? İnternet çekmiyor arkadaşlar. Gördüm. Ben şu internete yaklaşayım da biraz.
İnterneti yaklaştır buraya. Sen yaklaşma. İnterneti sen yaklaş.
Evet doğru. İnternet uzakta. Şimdi bayağı bu.
Hadi. Öl. Tamam. <laughs> Şimdi al.
Topu tutun. Ultinizle atın işte.
Benim şu an internetim çekmiyor. Ben şuraya doğru gideceğim. Şöyle yatarak oynayacağım. Yoksa internet çekmiyor. Ay be, yenildik. İyi oynadık ama ya bence. Ha biz niye bu kadar kaybettik şimdi? Onu anlamadım ben.
Tamam. Neyse. Hadi bakalım.
Ben görevimi tamamladım bir de. 120 örnek. Kanki eğer şunu da tamamlarsak veya çift hesaplaşma bozuna savaştan 6000 puan hasar ver. 100 de oradan gelir. 200 buradan geliyor. 250'den Nita'nın görevini yaparım. Aynen tam oluyor.
Ben şununla bir oynayayım.
Görev mi var? Ben de Nita'yla en azından 21 rütbe. İkimiz de 6 yiyeceğiz. Ya ben de gireyim.
Hadi bakalım.
Kafayı yedim. Bir dakika ben çıkıp tekrar gireyim.
Bir. Lan şimdi maça başlar.
Neyse ben girersem zaten maça gireceğim. O mantıklı düşün. <gasps> Savaş topu mu? Elmas kapma. Şey çift hesaplaşma lazım bana.
Ne yapalım? Artık olan oldu.
Ya git. <laughs> Git. Yaklaşmayın ha, yoksa var ya böyle.
Şu an bizim şey çok güzel.
Emcüklerim size ha, gelmeyin. <laughs> Yaklaşmayın buraya.
<laughs> Colt nasıl saklanıyor?
İyi yaklaşma Taret. Ege senden korkan senin gibi olmasın. <laughs> Niye oraya tank kuramıyorsun?
Lan.
Aa sen de Penny'nin şeyi yok muydu aksesuarı? Patlatma.
Aa, yok. Almadım.
Aa kanki şey vardı ya dükkanda. Şey bir sürü mermi top atma. O var mı? Onu alsana dükkanda.
Var. Alırım.
Hep aksesuarlarını tamamlamış olur. Niye biliyor musun kanki? Hem o bir de şey onu kullandığında tank gitmiyor. Hasar yani tank yemiyor. Tank yine de kaybolmuyor onda. Sadece tank put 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 diye fırlatıyor.
Sen önümü koru. Tamam gol gol gol. Sıkıntı etmeyin gol gol.
Hayır.
Gol. Enes Pro gol attı.
Ha en azından zaten şey. Bro değil bro. Pro pro.
Bro.
Evet üçümüz de farkında mısın? Bir şey atıyoruz. Ben ayı. Sen taret. O da taret. Sen tank atıyorsun, o da taret atıyor. <laughs>
Arkadaşlar elimizden geldiği kadar bir de video atmaya çalışacağız.
Yani atamazsak da kızmayın yani. Bizim elimizden bu geliyor. Ya atamadım, tutamadım.
Ben de tutamadım.
Atamadım, tutamadım. Nasıl bir cümle oldu, atamadım, tutamadım be.
Atamadım ne be? Tutamadım.
Hani tutamadım desen.
<laughs> Tamam olur. Atamadım ne? <laughs> Sen bir dursana. <laughs>
Helal.
Ayı hadi be. Aa, korkuyor <laughs> Colt. Colt her şeyde korkuyor yazık lan. Ellen. Ellen.
Hayat dondur.
Hadi be, ben ölmeseydim ayı donduracaktı. Şimdi nasıl mutlu oluyor sen gör şimdi.
Oradan nasıl tutamazsın onu?
Aradan attım. Aradan attım.
Adam da Cristiano Ronaldo çıktı ya.
Çift hesaplaşma yap.
Çift ya arkadaşım oyna ya.
Ya hayalette onlara ver görevimi zaten. Aynı görev oluyor kanki.
Lan dur. Search'le mi oynasam da?
Lan benim bununla görevim var.
Max the Max.
Max'te görevim var mı? Benim de bununla görevim var. Yani hem 3 maç kazanmamız gerekiyor. Hem de hasar vermem gerekiyor puan.
Direkt çöktünüz he.
Ben şu an Pem'le savaşıyorum da Pem beni alacak gibi. Öl bakalım. Pem'i aldım ben. Ayı attım. Ayı birilerini halleder bence.
Evet şu an Surge'e saldırıyor. Ayı da delikanlı çıktı benden. <laughs> Hakikaten he.
Oo iyi alıyoruz lan artık.
Lan öleceğim.
Gel.
Lan biraz birilerini bırak.
İşte ben de gidiyorum şu an birilerine. Dalmaya çalışıyorum. Hadi be öldüm. Evet dayanma dayanma dayanma. Alırlar seni, rahat alırlar.
Canımı doldurmak için de.
Tamam. Orada Rosa var. Rosa'yı da alabilirsin. Rosa'nın biraz can doldurabilirsin. Bak Rosa'yı.
Oh. Allah can dolmuyor. Aha doluyor lan. Dolmuyormuş. Çabuk birine vurmam lazım. Yoksa öleceğim.
Oh, tek attım lan direkt.
Mert Alı benim şeyimi almayacaktın sen.
<laughs> Bir tane birazcık oradan kazan. Çabuk ayı çabuk çabuk çabuk. Çabuk ultini kullan.
Gel.
Hı.
Yanıma gel.
Özgür Vapur diye isim mi olur lan? Öyle bir isim mi varmış? Hayatımda ilk defa. Poco seçmek biraz mantıklı ama burada işe yaramaz şu an dostum.
Tamam sen oradan hayat. Karşıya atsaydım bari.
Attım öyle. Niye gitmedi oraya? Mert Meli. Enes öleceksin lan sen. Oo helal. 4 mermin olduğu için rahat atıyorsun.
Hihi.
Son 2 maç.
Max Max.
56 geldi vay.
Bekle 2 dakika bir şeye bakacağım. Neyse.
Hadi kanka iki maç. Hadi iki maç. İki maç. Zaten aynı.
2.
İki maç. İki maç.
2, 2, 2, 2. 2 mi 3 mü? Bize göre 4 olur. Neyse. <clears throat>
Üç tane maç. İki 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 maç yani. Şuradakini alayım bari, sen oradakini al. Hem bunların bir de enerji şey sağlık vermesi çok iyi.
Gel bulaşma bulaşma.
Böyle can alırlar.
Piper vardı o yüzden bulaşma dedim.
He. Bak Piper bu da akıllıca bir seçim. Sana hayırdır lan?
Hani?
Öleceksin zaten.
Hiç bulaşmayacağım, git. Tamam git git abi. Git.
Öleceğim, bana bir şeyler vurun.
Ya acil can lazım.
Ben öldüm. Bana vursana Enes. Birazcık vur benim için. Teşekkürler. Allah razı olsun.
Ya sen de Piper'dan hep yana.
Öldüm. <gasps> İçimden geçti.
Hayır.
Ben sana yardım etmeseydim var ya orada geberirdin ha şu an.
Evet. Hayır öleceğim. Öleceğim.
Ölürsem ben varım, sıkıntı değil. Ninja. Ben öldüm. Ben öldüm. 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 Ölme. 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 Ölme diyoruz. Ölme. Niye gidiyorsun oraya?
Öldüm öldüm öldüm. <laughs>
Niye oraya gidiyorsun?
Ne bileyim ben. Allah bilir.
Üslup Bey'e en yakın hangileri? Var mı Üslup Bey? Roza, Pam. Ya bunları yapamam ya. Şimdi 40 tane daha yaparsın.
Evet arkadaşlar bu son elimiz.
Evet arkadaşlar. İki maç daha oynayak.
Bu elden.
Bence görevim tamam. Büyük kutumu açayım.
Tamam.
Öyle yapak hem daha iyi.
Tamam.
Hem arkadaşlarla gösteririz. Göstermeyiz de karakter çıkacağını ben ümitliyim.
Karakter çıkmaz da aksesuar çıkar.
Aksesuarım yok ki hiç.
Oha sen de bütün aksesuarları çıkartıyorsun.
<laughs> Ne yapayım? Dün birinin aksesuarını açmayı düşünüyorum da açmıyorum.
Abi yapma. Bırak onu.
Bir şeylere vur. Sana hayırdır lan, sana hayırdır. Şöyle git, şöyle git. Şöyle teyze.
Şeli abi sana.
Şeli teyze. Şeli teyze geber, Şeli teyze.
Şeli abla.
Şeli teyze.
Ablam. Ablam yapma. Yazıktır ablam bana. Ablam ablam sen ne yapıyorsun ablam?
<laughs> Arkadaşlar.
Ablam.
Ay ay öleceğim. Arkadaşlar ölüyorum.
La ben öleceğim.
Hayır hayır vurma. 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 Dur. Dur. Dur yolcu. Dur. Öldün.
Çabuk birine vur.
Hakkını helal et, öldün. Tek.
Ya. Sen onu niye vuruyorsun? Derken ben öldüm. Öldüm bu sefer öldüm.
Ben sana yardım ediyorum çünkü. <laughs> 1,5 saattir sana yardım ettim.
Yes.
Bir maç daha. Tekrar oyna diyelim bence. Hiç böyle çıkmayalım. Tekrar oyna dedim ben hemen. Hadi. Bir maç daha kazanırsam arkadaşlar büyük kutu açacağım ve karakter çıkacak. Karakter çıkarsa bağıracağım arkadaşlar. Ama çıkma ihtimali yok. <laughs> Yani size söyleyelim. Sana internet çıkmıyor, ben niye çıkıyor? Bak burada Max seçilir ama Piper seçilmez kardeşim. Ya da seçilir.
Evet.
Piper seçilir hem de. <laughs> Git. Evet, sana vurmasına izin vermez ki sen öleceksin. Öldü. Gel buraya.
Güdümlü mermisi varmış.
Aa, kulağıma niye şey oldu ya? Benim kulağım ağrı tuttu. Benim artık birilerine vurmam gerekiyor.
Burada da Sprout iyi oluyor ya.
Sanki yenildik.
Bulaşmasaydın ona, güdümlü mermisi var.
Sen de onu alırsın o Piper'ı. O Piper al. O Piper al. Yes. Hadi bakalım. Bu biraz tehlikeli. Niye biliyor musun? Hasar yiyoruz ya.
Tamam. Bekle.
Bir dakika, 2 dakika.
Tamam.
Sevmiyorsan içeride var alıp Tamam, bir şey olmaz.
Yok ben sevmem, boş ver. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar <laughs> abla.
Ben hocam biraz vurabilirsek.
Aldım. Gel buraya sen.
Tamam ben alırım. Sen kime bulaşıyorsun ha? Sen kimin? Abi sana pardon ya. Hakikaten bak.
Ay vurmasa var ya ölmüştüm ben şu an.
Şunu da açık bırakmışım özür.
Aa öldüm neyse.
6 saniye bekle.
Neyse. Bir maç daha son. Çabuk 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 çabuk.
Sus.
Çabuk çabuk. Arkadaşlar çok son bir maç.
<laughs>
<laughs> Sinirim bozuldu ya. Arkadaşlar az önce sessiz kaldım. Niye biliyor musun? Çünkü çok sinirim bozuldu. O Piper yüzünden. Piper öyle bir sinirim bozuldu ki.
Abi.
O kim lan?
Oha lan o ne lan?
Ha kurt adam ne olmuş? Kim dedim o ne lan?
Lan baklı adam geldi. Hile. Hile hileyi kapat gel.
<laughs> Böyle bir karakter mi var dedim.
Gel lan teke tek gel.
Hayatımda ilk defa gördüm böyle bir karakter.
Gel teke tek gel.
Gel 2'ye 1. Var mı diyeceksin oğlum?
Şu Arda Lord var ya. Efsane. Zıplama.
O kimin? Ay. Ay.
Zıplama zıplama.
Hadi be.
Oha.
Lan bir maç daha.
Helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun lan sana. Hakikaten helal olsun. Kanki normal çift hesaplaşma oynayacak. Çünkü yenileceğiz biz bununla.
Gel.
Belli. Hadi internet.
Tamam, internete gitti. <laughs> Çıkıp geri girecek.
Bir çıkıp tekrar gireyim.
Bekliyoruz. Evet.
Savaşıyor.
Seyircimiz Yaşar.
<laughs> Sen kanki sen aslında var ya kaç kademe gidersin bilmiyorum ki.
Yaşar.
<laughs> Bir ton görev.
Hadi hazır ver.
Arkadaşlar Enes'te bir ton görev var.
Çünkü yarım saat ya 4 gündür ben oyun oynamıyorum.
Yani hiç oynamıyor Enes. Evet, bunu oynamıyor ama sadece siz istiyorsunuz diye çekiyoruz arkadaşlar.
Brawl Stars oynamıyorum.
Siz isteyin ki yeter, biz çekelim.
Abi sana bulaştım ama özür dilerim. Abi bulaşmadım şaka.
Sonra hayalet bir şey geliyor tabii.
Abi ortaya gitme sakın. Abim var ortada. <laughs>
<laughs> Oo gerçekten mi? Emre abi var ortada.
İzin vermeyin lütfen.
Oha bana ayıma vuramadı Dynamite az önce. <laughs> Gördün mü? Ay ben hayalet modunda oynuyor zannettim ya.
Ben de
O yüzden adamlara ikide bir vurmaya çalışıyorum. Ne oldu lan sen?
şey varmış. Gel seni hızlandırayım.
Dynamite kulplu bomba. Kulplu bomba kulplu.
Ortaya gitme, seni alır.
Orada şey bir Colette var. Colette.
Colette ne kadar baklı bir karakterdir.
Colette çok sinirli bir karakter.
Abi sana bulaştırmadım.
<gasps> Bir maç ya, bir maç kazanmamız.
Ya abi biz... Ya bir şey diyeceğim. Biz bir arkadaşa bakıp çıkacaktık da. Neyse.
Bir durdurup bence maça girip sonra kutuyu açsak olur mu? <laughs> Çünkü benim çok sinirim bozuldu, bağırmak istedim.
Gel gel.
Ya çok sinirim bozuldu. Bir maç bir.
Arkadaşlar biz durduralım. Bir maç yenelim. Sonra gelelim.
Geri. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar yaptık.
Evet arkadaşlar yaptık. <laughs> Birinci olduk. Hele şükür.
Evet arkadaşlar şu an yani sonunda bas.
Tamam mı? Ver ben açayım bari.
Enes açsın bari. Şu an Enes kutuyu açıyor.
Bir şey çıkmayacak. Açıyorum açıyorum açtım.
45 yazdı. 44 mü?
Pırt çıktı pırt.
Ya arkadaşlar 45 yazdı, korktum.
Pırt çıktı. Neyse.
Pırt ne lan?
Hadi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ya bilmiyorum, yarın değil.
Kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Söylediğimiz gibi.
Size hayata bağlanın.
Sağlıkla kalın. Hoş. Bekle olmadı. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.
<laughs> Bye bye.
Görüşürüz.